Selamlar herkese, Serdar Başkan ben, süper video ile karşınızdayım. Bu videoda Temu'dan aldığım süper atölye ürünlerini test edeceğiz sizlerle beraber. Videoda gördüğünüz ürünlerin hepsine linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu ürünlerden birini yüzde doksan indirimle satın almanız mümkün, en baştan söyleyeyim. Ayrıca Temu'yu ilk kez indirip kullanıyorsanız bin beş yüz liraya varan kupon paketi de kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız kupon paketlerini de yirmi dört saat içinde harcamanız gerekiyor. Bunu da ekstra bir not olarak hemen videonun başında söyleyeyim. İndirimden faydalanmak için ekranda gördüğünüz kodu, şu an ekrandaki kodu Temu'nun arama çubuğuna yazabilirsiniz ya da videonun açıklama kısmındaki linkten direkt indirimli ürünlerin, videodaki ürünlerin olduğu linke gidebilirsiniz. Temu'da çok ilginç ve kullanışlı atölye ürünleri var. Çok da uygun fiyatlı. Ben de arada sırada alıyorum. Ofiste, dükkanda videolarımı çekerken kullandığım pek çok ürün var. Bu video için de bu ürünleri toparladım. Bazıları Türkiye'deki satıcılardan bunların. Temu'nun Türkiye'deki deposundan geliyor ve neredeyse bir günde elinize ulaşıyor. Hiç beklemiyorsunuz. Ekstra gümrük vesaire yok. Şimdi hangisinden başlamak istiyorum biliyor musun? Şurada bir tane mengenem var. Bu mengeneyi çok beğenerek aldım. Bu böyle değişik açılarda çalışabileceğiniz gerçekten ilginç bir mengene. Daha önce hiç kullanmadım ama kullanırım diye düşünüyorum. Aldım. Buradan kullanma kılavuzu çıktı. Ama şöyle çıkaralım bakalım. Böyle bir şey birkaç farklı yönde hareket ettirebiliyorsunuz. Evet, bunlar montaj için gerekli aparatlar. Montaj ve hareket ettirmeniz için gerekli aparatlar. Şöyle bakayım. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Evet, şimdi bunu bu şekilde sağa sola döndürebiliyorsunuz çalışacağınız açıya göre. Bakın doksan derece bu tarafa dönebiliyor ya da bu tarafa dönebiliyor. Ayrıca şurada bakın iki tane şey var. Küçük cıvata var. Bunları gevşeterek tablayı bu şekilde de döndürebiliyorsunuz. Bak. Bu açıya kadar yatabiliyor. Ve parçanızı, çalışacağınız parçayı buraya sabitliyorsunuz. Hatta bir parça sabitleyeyim şuraya. Atıyorum buraya da bu şöyle bir parça sabitledik diyelim. Aynen böyle.
Evet.
Yani çalışacağınız açıyı bulduktan sonra da tekrar bu şekilde vidalarını, şeylerini sıkarak, cıvatalarını sıkarak geri sabitliyorsunuz. Böylece hareket etmiyor. Artık delecekseniz deliyorsunuz ya da freze yapacaksanız freze yapıyorsunuz. Tabii çok çok büyük parçalar için değil ama gerçekten bunu beğendim. Senden mengene istiyordum ne zamandır.
Evet.
Bu güzel bir mengeneymiş gerçekten.
Ben de söylemek istemiyordum ama.
<laughs> Bir projede kullanmak için sabırsızlanıyorum bunu. Eski haline getirmek için de ne yapıyorsunuz? Bunları tekrar gevşetiyorsunuz. Şöyle.
Güzel de gözüküyor.
Aynen öyle. Hazır böyle elimde açısı değişen bir ürün varken çok pratik bir açı ölçer buldum Temu'da. Onu da aldım. Onu da göstermek istiyorum. Bakın böyle şöyle. Bu elektronik bir açı ölçer. Çıkaralım. Evet, bu size koyduğunuz yüzeyin açısını gösteriyor. Bakın böyle olduğunda şu an otuz derece, kırk beş derece, doksan derece. Burasında mıknatısları var. Hop. Bak bu şekilde buraya yerleştirebiliyorsunuz. Şimdi mesela aç, yatıracağım şunu biraz. Kaç? otuz sekiz. Kaç oldu?
elli iki.
Yani buradan işte istediğiniz şeyi bulduğunda, açıyı bulduğunuzda sabitliyorsunuz. Böyle bir su terazisi gibi düşünün ama size açı gösteriyor. Evet, bu küçük açı ölçerle de hassas bir şekilde astığınız, taktığınız, monte ettiğiniz, montajını yaptığınız şeylerin açılarını ölçebiliyorsunuz. Bu çok başlıklı bir makine seti. Daha önce incelemiştim. Asur markası. Yerel bir satıcı olduğu için Temu bunu size yerel depodan gönderiyor. bir iki gün içinde elinizde oluyor gerçekten. Bunun içinde bir tane matkap gövdesi ve o gövdeye takılabilen altı farklı amaca hizmet eden alet var. Gerçekten çok kullanışlı bir set. Özellikle hobi atölyeleri ya da ev kullanımı için yani burada işinizi görecek çok fazla ürün var. Bu ürün için açıklama kısmında ayrıca bir link var ve şu an ekranda ayrıca bir kod var. Bu ürün yaklaşık üç bin beş yüz lira ama şöyle bir şey var. Cumartesi akşamı saat on dokuzda Temu'da kap butonu çıkıyor bu ürünle ilgili ve o kap butonuna basan, tıklayan ilk insan siz olursanız bu ürünü ücretsiz alabiliyorsunuz. Ama her cumartesi akşamı sadece bir ürün için geçerli bu. Şansınızı denemek isterseniz bence kaçırmayın. Şimdi ürünü anlatmaya devam ediyorum. Bunda neler var? Önce bir gövdesini şöyle göstereyim size. İki tane böyle yirmi bir voltluk bataryası var. Bakın bu matkap ucu, darbeli özelliği var. Normal delme özelliği var, vidalama özelliği var. Burada on milimetrelik bir çelik mandreni var. Hız ayarı var. Dilerseniz bunu çıkarabiliyorsunuz. Bak bu matkap başlığıydı. Bunu çıkardın. Mesela ne takmak istiyorsun buraya? Ee, diyelim ki pompa. Bunu pompa olarak kullanabiliyorsun. Burada şöyle manometreli bir hortumu var. Bu hortumu alıp şöyle takıyorsun. Tamam mı?
Bu setten ben arabamda bir tane taşıyorum. Özellikle karavan ve kamp işlerinde de çok yardımcı oluyor. Lastiğiniz inmişse hemen bunu alıp şöyle takıp pıs diye bastığınızda şişirebiliyorsunuz. Şişme oyuncakları şişirebiliyorsunuz, topları şişirebiliyorsunuz. Yanında da şöyle çeşitli şeyleri şişirmek için bir e, nasıl diyeyim başlıklar var. Başka ne var burada? Bakalım. Bir tane somun sökme başlığı var. Şöyle göstereyim ve bu somun sökme başlığıyla kullanabileceğiniz üç tane böyle lokma geliyor. Bu özellikle büyük cıvataları, bijonları falan sökmek için çok kullanışlı olabiliyor. Burada başka ne var bu sette? Onları da gösterelim hemen size. Bak, bu bir tilki kuyruğu testere. Şöyle takayım. Bununla kullanabileceğiniz böyle iki tane testere geliyor. Bu metal kesmek için, bu da ahşap kesmek için. Bunu alıp şuraya takıyorsunuz. Şu şekilde. Taktım mı? Bununla isterseniz boru kesebilirsiniz, isterseniz ahşap kesebilirsiniz, alüminyum profil kesebilirsiniz, kemik kesebilirsiniz. <laughs> Yani bununla kesemeyeceğiniz şey yok. Bu çok amaçlı, kullanışlı bir testere. O benim gerçekten daha önce de test ettiğim ve sevdiğim bir ürün. Dediğim gibi bunda ayrıca bir de ne var biliyor musun? Budama testeresi başlığı var. Ama bunun ufak bir kurulum yapmak gerekiyor. Hemen sizle beraber kurulumunu yapalım. Şöyle bir cıvata var. Bunu çıkarıyorsunuz. Burada bu var. Burada da palası ve zinciri var. Palayı buradan çıkarıyorsunuz. Zinciri de paketinden çıkarıyorsunuz. Bu şekilde bunu şuraya kanalına geçiriyorsunuz. Bak şurada ayar şeyi var. Ayar pimi var. Bunu böyle buraya takıyorsunuz. Aynen bu şekilde oturtuyorsunuz. Sonra kapağı yerleştiriyorsunuz. Evet, sonra da bunu yerine takıyorsunuz. Bunu da buraya oturtuyorsunuz ve bununla ağaç, odun, isterseniz şöminelik odun kesebilirsiniz. İsterseniz fazla büyümüş ya da kurtulmak istediğiniz ağaçların dallarını ya da budamak istediğiniz ağaçların dallarını fıtır fıtır kesebiliyorsunuz. Böyle bir alet bu da. Ve ayrıca bunun bir de taşlama cihazı başlığı var. O da şurada. Hemen bunu da nasıl takıldığını göstereyim. Öncelikle şunları çıkarıyorsunuz.
Yapmanız gereken ilk şey şu siperi takmak. Ve bunları kullanırken güvenlik önlemlerini almanız çok önemli elbette. Şunu yerine vidalıyorsunuz. Yanından bir, evet, bunu buraya, diski de buraya takıyorsunuz. Evet. Burada sıkmak için anahtar da var. Şurada freni var. Buna basıyorsunuz ve şöyle hop, sıkıyorsunuz. İyi sıkmakta fayda var. Evet, böyle. Ondan sonra bunu alıp buraya yerleştirdim mi? Şimdi ne yapıyorsun? Kesmek istediğin metali ya da taşlamak, zımparalamak istediğin metali bu alette kesiyorsun. altı tane başlığı var ve iki tane bataryası var. yirmi bir voltluk ve bir de şarj aleti var. Taşıma çantası ile birlikte her şeyi yerine derli toplu bir şekilde geri koyabiliyorsunuz. Temu bunu yerel depodan gönderiyor söylediğim gibi ve ayrıca açıklama kısmındaki linki ve kodu kullanarak bu cihazı cumartesi akşamı ilk kapan siz olursanız bedavaya alabiliyorsunuz. Kendime böyle bir fener aldım. Özellikle böyle dar yerlerde çalışırken falan kullanabileceğiniz kompakt, mıknatıslı, kullanışlı bir şey. Şarjlı. Böyle kafası oynayabiliyor. Hemen çalıştırayım. Nasıl?
Güzel.
Böyle kafa istediğiniz şekilde oynayabiliyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz, bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir yere asabiliyorsunuz ve ayrıca mıknatıslı olduğu için mesela diyelim ki herhangi bir yere bunu istediğiniz şekilde monte edebiliyorsunuz. Böyle dar yerlerde çalışırken özellikle böyle motor mekanik işleriyle uğraşıyorsanız çok iyi. Şarjlı, pille uğraşmıyorsunuz. Şuradan yanında zaten şarj kablosu geliyor. Bir tane Type-C şarj kablosu var. Buradan da şarj ediyorsunuz. Ama çok küçük ama kullanışlı bir şey. Ben bunu karavana götüreceğim.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Evet, böyle bir kenara koyabilirsiniz. Yani şöyle durabilir.
Aynen öyle.
İstediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz ve ışığı da gayet iyi bu arada. Büyük bir L E D paneli var. Şöyle hemen kapatalım. Böyle özellikleri de var. Daha az yanabiliyor. Yanıp sönebiliyor. Böyle. İşiniz bittiğinde de katlıyorsunuz. Cebinize atıyorsunuz. Mesela ben cebime <laughs> attım şu anda. Başka işte çok beğenerek aldığım başka bir şey. Bir infrared termometre el tipi. Bunu çok istiyordum.
Bunun çeşitli ısı aralıklarında ölçüm yapan modelleri var. Ben en şeyini aldım. Ee, en yüksek ve en düşük derece sıcaklıkları ölçebilen modelini aldım. Şuradan açıyorsunuz. Ölçüm yapacağınız zaman buradaki tetiğine basıyorsunuz. Mesela şurayı ölçeyim bir. yirmi derece. Şurada nem, nem gösteriyor. Oda sıcaklığını gösteriyor. Şu oda sıcaklığı, bu yüzey sıcaklığı. Şu an avucumun içi otuz dört derece. Oda sıcaklığı yirmi nokta dokuz derece. yüzde elli dokuzda nem var odada. Bu eksi elli dereceden artı sekiz yüz dereceye kadar, yani çok yüksek sıcaklıklara kadar ölçüm yapabiliyor. Seni bir ölçeyim hemen. Evet, sen de şu an yüzün otuz üç derece. Burada lazeri var. Lazeri dilerseniz aktif edebiliyorsunuz. Bak, lazeri aktif ettiğinde şey çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bakalım kaç derece olmuş. Şu an yüz otuz yedi yüz kırk derece arasında. yüz kırk iki derece. Bakın. Bana lazımdı böyle bir şey ve para <laughs> vermeye kıyamıyordum. Uygun fiyatlı ve böyle yüksek ısı ölçüm aralıklı bir tane bulunca hemen aldım. Şöyle bir şey buldum. Çok ilginç. Bu duydan elektrik almanızı sağlayan böyle bir aparat. Bakın burada şeyler var. Fiş, prizleri var. Bunu şeye takıyorsunuz. E, duya takıyorsunuz. Buraya ampul takıyorsunuz. Buraya da herhangi bir fişi takıp bundan elektrik alabiliyorsunuz. Ama tabii şöyle bir şey var. Aydınlatma kabloları çok yüksek şey çekmek için, elektrik çekmek için yapılmıyor genelde. Kablolar ince oluyor. Bunda böyle mesela acil bir durumda telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Bir matkap çalıştırabilirsiniz kısa süreli. Ama böyle elektrik sobasıdır falan, böyle çok yüksek e, enerji çeken şeyler için, çok yüksek elektrik çeken şeyler için uygun değil. Ama gerçekten mesela yoklukta sizi kurtarabilir. Ama bunları kullanırken elektrikle ilgili olduğu için çok dikkatli olmakta fayda var. Böyle kompakt bir ısıtıcı fan buldum. bin sekiz yüz wattlık ve bunu da alıp denemek istedim. Sizlere de göstermek istedim. Ayakları var. Fanın kendisi. Bunu da açalım. <laughs> Evet. Tasarımı falan da güzel ha. Baksana. Taktık. Böyle takıyoruz. Artık kendi kendine ayakta durabilen böyle bir <laughs> ısıtıcımız var. Evet. Nereden çalıştırıyoruz? Buradan çalıştırıyoruz. Hop. Ha. Evet. Birkaç kademeli ısıtma yeri var. Buraya bastığınızda şu güneş simgesi bak hareket ediyor.
Tamam.
Şu an sadece fan çalışıyor.
Tamam.
Görebiliyor musun bilmiyorum.
Çok az.
Evet. Biraz daha parlak olabilirmiş sanki.
Yani biraz sanki ışık olabilirmiş, evet.
Ha, aydınlatması da var.
Ha, vay.
<laughs> Çok iyi. Evet, birinci kademe, ikinci kademe, iki kademeli bir ısıtma ayarı var. Bundayken bayağı bir ısıtıyor. Bir sonraki ürüne geçiyorum. Evet, kendime bir de böyle hem termometre hem takvim hem saat olan bir cihaz aldım. Bana atölyede lazım oluyor. Saati gösteriyor, nemi gösteriyor, işte günü gösteriyor, hava durumunu gösteriyor. Muhtemelen şeye basınca göre. Bunu bastığınızda aydınlanıyor. Burada sıcaklığı gösteriyor. Gayet güzel. Bunu böyle koyarız görebileceğimiz bir yere. Evet, bu videoda inceleyeceğim son ürün bu. Bu bir e, nasıl diyeyim, çalışma kabini. Yeşim. Küçük bir aslında çalışma kafesi gibi bir şey. Adını getiremedim bir türlü. Şimdi kurunca anlayacaksınız. Bu böyle tozlu ufak tefek işler yaparken mesela şeyle e, küçük matkapla işleme yaparken toz çıkıyorsa ya da talaş çıkıyorsa hem koruma hem de sağ sol kirlenmesin diye böyle güzel bir aparat. Önce üzerindeki jelatinleri kaldırıyoruz tabii ki. Evet, bu böyle. Bu da buraya geliyor. Evet. Tamam. Şu şekilde koyuyorsunuz. Bunları da takıyorsunuz. Evet. Bu artık bir ne oldu biliyor musun? Çalışma alanı oldu sana. Şimdi normalde burada uygulamalı göstereyim. Bu mesela keçe, tamam. Bunu çalıştırınca az sonra göreceksiniz. Böyle her yere tüyler, şeyler, parçalar, işte pasta şeyleri falan püskürüyor. Ama bununla yaparsan her şey içinde kalıyor. Yüzüne gözüne bir şey gelmiyor. Bak şeyleri görüyor musun? Yeşim.
Evet.
Sağa sola keçe parçaları vuruyor. Ucu değiştireyim. Diyelim ki oyma yapıyorsunuz. Ki ben oyma <laughs> yapmıyorum normalde ama parçanızı alttan hop diye bunun içine koydunuz. Hani buradan parça sığmaz ya yeterince büyük. Böyle alt kaldırıp koyabiliyorsunuz. Sonra şeyinizi çalıştırıyorsunuz. Biraz büyük olabilirmiş. Bunun büyüğü de vardır. Neyse ben şimdi göstermek için şey yapıyorum.
Böylece ne oluyor? Buradan bak. Mesela şuradan toz geldi aradan. Kenarlarını da bantlayabilirsiniz aslında. Bir ufak modifiye etmek için. Hem çalışırken böyle yüzünüze gözünüze parçalar sıçramamış oluyor. Hem doğrudan toza muhatap olmuyorsunuz. Hem de ortalık batmamış oluyor. En azından bir kısmı, önemli bir kısmı bunun içinde kalmış oluyor. Güzel ürün. Evet, bu videoda Temu'dan aldığım bir takım ürünleri test ettim. Atölye ürünlerini test ettim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoda incelediğim ürünleri videonun açıklama kısmındaki linkte bulabilirsiniz. O linkten giderseniz ürünlerden birini yüzde doksan indirimli satın alabiliyorsunuz. Ayrıca Temu'yu ilk kez kullanıyorsanız da bin beş yüz liraya varan kupon paketi de kazanabiliyorsunuz. Ekrandaki kodu da Temu'nun arama çubuğuna yazarak, Temu'nun arama kısmına yazarak yine aynı şekilde hem ürünleri bulabilirsiniz hem de indirimlerden, özel fiyatlardan yararlanabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Hala bana abone değilseniz abone de olun mutlaka. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.